Gördüğünüz gibi Altınoluk'taki bahçemizde organik tarım yapıyoruz. Yıllardan beri ata tohumuyla yetiştirdiğimiz sebzelerimizi bu bahçemizden topluyoruz. Yeniden Refah iktidarında da Türkiye'de yapılacak tarım faaliyetlerinin mutlaka ata tohumuyla, G D O'lu tohumlardan uzak durarak yapılması için her türlü tedbiri alacağız ve gençlerimizin, yeni nesillerimizin, halkımızın sağlığını tehdit eden G D O'lu tohumlara karşı en etkili mücadeleyi gerçekleştireceğiz. Yine yeniden Refah iktidarında yerli tarım ve hayvancılığın gelişmesi için her türlü tedbir devlet tarafından alınacak. Bu iki bakımdan çok önemli. Hem milyonlarca çiftçimizin, köylümüzün ekonomik koşullarının iyileşmesi, refah seviyesinin artması, hem de aynı zamanda gıda arzımızın teminat altında olması, gıda güvenliğimizin teminat altında olması bakımından. Biz inşallah yabancı çiftçilere para ödeyerek, yabancı ülkelere para ödeyerek tarım ürünlerini ithal etmek değil, Türkiye'de yerli çiftçimize destek olarak tarım ve hayvancılıkta yerli ve milli üretimi inşallah destekleyeceğiz.